Bu sene ana arıları erken yollayamadık. Hazır olmasına rağmen damızlıklarda da aynı sorun var. Arılar artık yavru söktü. Üretmiş olduğumuz ana arılar. Bunlar birer çıta bölünmüştü. Sonra ikiyi verdik. Sonra üçüncüyü verdik. Şu an yavru söküyor. İnşallah birkaç güne kadar tüm ana arıları yollayacağım. Kademe kademe geldi. Bu da son çıta. Bunu yavru yeni kapatıyor. Ötekiler sökülüyor. Ana arı topluyoruz. Kızlar artık yerlerine gitmeye hazırlanıyorlar. Arılar artık yavru söktü. F1 bunlar. Yeni sökülen işçilerimiz. Evet, kraliçemiz burada. Bunlar inşallah birkaç gün içinde sahiplerine ulaşacaklar. Kargoların çalışmaması risk almamızı, yani bunu öldüğü zaman yere koymak 1-1,5 ay sürecek. Dolayısıyla 8-10 gün kargoda kalacağı için anaları yollayamadık. Yakın kişiler kendileri aldı. Şu an kargolar herhalde normale döndü. İnşallah birkaç gün içinde anarları teslim edeceğiz. Bunlar birer çıta bölünen arılardı. Şu an 3 çıtaya çıktı. Hatta 4 çıta. Yani bunlar plastikler biraz küçük. Normalde 3 çıta arısı var. Çıtayı tamamlamışız. Bir daha bakamamışız. Arı yavru söküyor. Acayip polengeleri de var. Arı gitmeye geziyor. Gördüm, onu geçti o tarafa. Sabah 5.30'da geldim şarlığa. 8'i 20 geç, çeyrek geçe anca 26 ana arı toplayabildim. İnşallah bunlar bugün yola çıkacak. Yarın sahiplerine ulaşacaklar.